Herkese merhaba arkadaşlar. Array'lere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki dersimizde yaptıklarımızı görüyorsunuz. Önceki dersimizde bir array tanımlamıştık ve bu array'in içerisine değerler atamıştık. Bu değerler atama kısmını farklı olarak nasıl yapabiliriz? Şimdi onu da göstereceğim sizlere ve daha sonrasında kullanıcıdan değer alacağız ve bu aldığımız değerleri teker teker array'in içerisine yazacağız. Ancak önceki derste yaptığım integer, float, double türünde 3 farklı türde yapmayacağım. Tek türde integer türünde yapacağım. Sizler isterseniz 3 farklı türde de yapabilirsiniz veri tipinde. Dersin çok fazla uzamaması maksadıyla 3 farklı veri tipinde yapmayacağım. Şimdi bu projemi kaldırayım ve dersi anlatmaya başlayayım. Şimdi tam sayılar türünde sayılar dizimi oluşturuyorum ve 4 elemanlı olsun diyorum ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi burada ne yaptık? Tam sayı türünde, yani integer türünde değişken ismimiz sayılar ve bu dizimizi belirten köşeli parantezleri açıp kapatıyoruz ve içerisine alacağı eleman sayısını yazıyoruz, 4. Bu eleman sayılarını tek tek vermek istersek eğer buraya daha önce tanımladığımız için direkt sayılar dizimize ulaşabiliyoruz. Sayılar dizimizin 0. indeksine 4 yazdıralım. Aynı şekilde sayılar dizimizin 1. indeksine 9 yazdıralım. Ve bunu CTRL-D yaparak biraz kopyalayayım. 2, 3, 4, tamam. Ve bunların içerisinde ikinci indeks ve üçüncü indekse sayıları yazdıralım. Buralardaki sayıları da değiştirelim. 0 da diyelim ve sayılar dizimin 4 indeksine de böyle tek tek değerleri atamış oldum. Şimdi bu değerleri bir ekrana bastıralım. For döngümüzde ki gerçekten görelim yapabilmiş miyiz diye. Integer i eşittir 0'dan kaça kadar? Sayılar dizimizin boyutu 4. 4'e kadar ve buraya da printf sayı, hatta %d ninci sayı çift nokta %d virgül, buraya işte ilk baştaki %d'ye gelecek sayı i artı 1 diyorum ki 0. sayı demesin de 1. sayı desin. Daha sonrasında diğer buradaki %d'ye ise sayılar dizimin i'ninci elemanını yazdırıyorum. Yani i'ninci elemanı 0, 0. indeksteki yazacak. Bu 3'e kadar gidecek. Çünkü 3 4'ten küçük. 4 olursa döngünün dışına çıkacak. Programımı çalıştırayım.
Ve birer alt satıra girsin ki güzel gözüksün. Programımı çalıştırdım tekrardan. İşte gördüğünüz gibi birinci sayı 4, 9, 12 ve 0. Tek tek eleman ekleme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun dışında şimdi kullanıcıdan değer alalım ve aldığımız değerleri dizinin içerisine aktaralım. Burayı yorum satırına alıyorum ve devam ediyorum alt satırdan. Tekrardan tam sayı türünde sayılar dizimi tanımlıyorum ve içerisine kaç eleman almasını istediğimi yazıyorum. Tekrardan bu sefer 4 demeyelim, 5 diyelim, bir değişiklik olsun. Ve alta da bir tane for döngüsü açacağım. For döngümü açtım. Tam sayı türünde i eşittir 0, i küçüktür kaçtan? 5'ten. İ'yi 1 arttırıyorum ve her seferinde kullanıcıdan bir değer girmesini isteyeceğim. Bir sayı giriniz. Hatta şöyle yapayım. %d'ninci sayıyı giriniz. %d de şey olacak. Buradaki i'miz olacak. İ artı 1 dersem birinci sayıyı giriniz, ikinci, üçüncü diye kullanıcıdan değer isteyecek. Ve alta da scanf yazıyorum ki girilen değerleri alayım. %d ve buraya virgül şu işareti koyuyoruz. Daha sonrasında diziyi belirtiyoruz. Sayılar. Köşeli parantezler içerisinde i yazıyorum ki sıfırıncı indekse girecek sayıyı alsın. Şimdi buranın çalışma mantığı şu şekilde. Bunu da ek olarak söyleyeyim. Scanf kullandığım için yukarı slash, slash değil hashtag define alt crt alt secure alt no alt warnings'i tanımlamazsak hata alırız scanf kullandığımızdan dolayı. O yüzden en üstte bunu tanımlıyorum. Bu bir ön işlemci direktifi arkadaşlar. Şuradaki tanımladığım. Bunu tanımladıktan sonra hata almayacağız scanf ile alakalı. Burada ne yaptık? Kullanıcıdan birinci sayıyı girmesini istedik ve buradaki i de 0. Yani 0. indeks olduğu için 0. Buraya sayılar dizisinin 0. indeksine girilecek değeri depolattık arkadaşlar. Şimdi programı çalıştırdığımız zaman tüm değerleri depoladığını göreceğiz ve bunları daha iyi görmek için de ekrana bastıralım. For'la tekrardan üsttekine kopyaladım. İşte sayıları tekrardan buraya yazdıracağız. Programımı çalıştırıyorum. Ve bana diyor ki birinci sayıyı giriniz. Kaç girelim? 8 girelim. Enter yaptım. İkinci sayı 14. Üçüncü sayı 58. Dördüncü sayı 49. Ve beşinci sayı da 0. Veya 0 yazmak zorunda değilsiniz. Her zaman 0 yazıyorum ama her şeyi yazabildiğinizi görmeniz için buraya da 4 yazalım. Enter'a bastığım zaman Girdiğim birinci sayı 8, evet. 14 ikinci sayı, evet. Üçüncü sayı 58, dördüncü sayı da 49. Niye 5. sayı yazdırmadı? Çünkü üstten kopyaladık. 4'e kadar gitti. Buraya aslında 5 yapmamız gerekiyordu. Tekrardan programımı çalıştırıyorum. Hızlıca sayıları gireyim. 5, 8, 1, 15, 18. Ve gördüğünüz gibi 5'e kadar yazdırmış oldu girdiğim tüm sayıları. Bu şekilde ne yapmış olduk? Scanf ile kullanıcıdan her bir dizinin her bir elemanına aldığımız değeri atamış olduk arkadaşlar ve bu değerleri de ekrana bastırmış olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde array'lerle birlikte char'ı nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.